Merhaba arkadaşlar, yine ben, yine ben. Bugün size bu motifi öğreteceğim. Ondan önce ben bu projemde neredeyim onu göstereyim. Dün e, kumaşımı kestim. Şimdi şöyle bir e, bir şekilde bir kumaş kestim. Bunlar da tabii benim dikkat ederek yaptığım şeyler. Öyle paldır küldür de olmasın istiyorum. Şöyle küçük, siz de hep görüyorsunuzdur. Çünkü bunların kenarları böyle işlenecek tığla. Onun için gidip bugün bu elektronikçilerin kullandığı havya dedikleri şeyden alacağım. Aparattan alacağım. Bu böyle. Daha keseceğim. Daha büyükleri de var. Şöyle. Şöyle düşünün. Bugün onları yapmayı düşünüyorum. Yani şöyle. Onlar şeye de sığmıyor. Mesela bunları, yani şunları kestim. Fazla da kesmedim çünkü kola e, kesilecek. Onların hepsini ayarlamaya çalışacağım. E, işte o aparatı alıp o işlemi de size göstereceğim. Şimdi, şimdi bir düşündüm, bunların arkalarına tela e, yapıştırayım. Telam da var. E, ama böyle hani ütüyle yapışıyor. Bu çok zarar görür mü şu? Çok incelir mi? Ondan biraz endişe duydum. Belki yapmayabilirim. Bir deneyeceğim, bir boş çıkan parçalardan bir tanesinde bir deneyeyim ütüyü. Ona göre yapacağım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup beni beğenip önerirseniz çok mutlu olurum. Şöyle güzel çiçeklerim de dursun. <laughs> Bu da işte böyle yani masamızı süslesin, güzel bir görüntü versin diye yaptığımız şeyler. Evet. Şimdi nasıl yapıyoruz? Ona geçelim. Arkadaşlar bunu şöyle yapacağız. Şu iki parmağımı biraz sıkarak, yani çok gevşek yapmıyorum. Altı kez sarıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi sarın, fark etmez. Bunun içine yirmi tane sık iğne yapacağım. yirmi iki de olur. Bunda bir sayı yok.
Şöyle bir, iki, üç, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, şöyle on dokuz, şu da yirmi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen şuraya pardon, bir kaydırmayla bağlanıyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar, evet, tüm şu gözlere, şimdi buradayım ya ben, şuraya bir sık iğne yapacağım. Tüm gözlere tek tek artırmıyoruz.
Şöyle. Evet. Bunu da bir sık iğne yapacağız galiba. Evet. Şuraya kaydırma yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekip şuraya bize doğru olan e, zincirin bize doğru olan dalına zikzak yapıyoruz. Pardon. Aralarda hep bir zincir, zikzak böyle oluyor. Buna ters sık iğne de yaparsınız. O da değişik olur. Ama ben şimdi bu versiyonunu gösteriyorum. Öyle de var. Pardon, zincir çektim mi? Evet, çekmişim. Bu da çok güzel oluyor. Pardon. Şöyle sona geliyorum. Zinciri unutmayalım, o zaman <clears throat> güzel olmuyor. Şöyle.
Evet, şimdi arkadaşlar, şimdi zikzak için e, zincirin bu bölümünü kullandık. Sonra şimdi buraları işlem yapacağız. O yüzden arkaya ipimizi çekeceğiz. Şöyle yapalım. Girip şöyle çekelim arkaya ipi. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi bu trabzanları yapacağız. Şunları arkadan. Evet. Şimdi ilk arada bir zincir olacak. Şöyle yapayım da bir görülsün nerelere batacağımız. Zaten dikiş gibi duruyor arkadaşlar, bakın. Şunlar. Arada bir zincir var. Ben zamanınızı almayayım, buraya kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, sonuna kadar geldim. Şimdi bir zincir çekip şöyle, burada dört zincirimiz var. bir, iki, üçüncüye batacağız. Arada bir zincir oluyor ya.
Şöyle. Tabii şu geçişleri daha düzgün siz yaparsınız. Ben şimdi gösterdiğim için yani şu arkaya çekerken daha sağlam bir yere girin. Daha böyle arkada dursun. Şu, şu direkler nasıl arkada? Bu ilk yaptığımızda ona dikkat edelim. Şimdi bir zincir çekip bunların her boşluğa iki sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Çok kolay. Bunlar da çok işe yarayacak benim yapacağım montta. Ben hepsini yapıp geliyorum. Sona geldim. Buraya da şöyle bir netleşsin de iki tane sık iğnemi yaptım. Hemen şuraya kaydırıyorum. Şimdi yine bir zincir çekip ama bu sefer hiç ön dala falan değil, direkt giriyoruz şuraya. Yani şuralara. Bütün zincirlerin altına gireceğiz. Tekine değil, ikisine birden. Evet, buna böyle zikzak görüntüsü oluyor. Zikzak deniyor zaten. Böyle.
Evet, böyle devam ediyoruz. Ben hepsini yapayım arkadaşlar. Geliyorum. Evet, sona geldim. Şuraya da bir kaydırayım bakayım nasıl duracak. Bir saniye. Evet. Evet, şimdi keselim. Bunları da hemen ben arkaya çekip yürütüyorum. Evet. Şuralara biraz dikkat edeceğiz. Geçişleri daha güzel yaparsınız sizler. Böyle arkadaşlar, bugünlük bunu öğretmek istedim size. Gayet de güzel. Ben çok beğendim bu motifi de. Şimdi ben dediğim gibi bu kumaşları, bunun daha büyüğünü de keseceğim bu şekilde. Daha büyüğünü keseceğim. Böyle kol kola geliyor. Ee, mesela dirseklere sadece yüz yuvarlak yapıp genelde olur ya böyle spor e, montlar, deri şey yama şeyini veren formunu. Yani düşünüyorum böyle işte kafamda tasarladım. Yani şuradan gördüm de yapacağım e, diyemiyorum. Çünkü öyle bir mont yok. Var, kumaşla kürkle birleştirilmiş çok var. Siz de biliyorsunuz. Ama erkek montu yok yani. O yüzden bu biraz böyle erkeğe daha yakışır bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ya benim oğlum da seviyor böyle renk de sever e, giyinmeyi. E, bir sorun çıkmayacak. Bugün gidip işte o elektronik e, aparatı alacağım. İsmi Havya. Bunları deleceğim. E, işte deneyeceğim. Güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorum ben de. Allah utandırmasın inşallah. Beraber takip edeceğiz bu durumu. Evet hanımlar, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.